Bugün kafelerin vazgeçilmez SPOONful tarifiyle geldim. Kremasını, ilk olarak kremasını yapacağız. Bir adet yumurta sarısı, dört su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı da nişasta. İlk ocağımıza almadan önce karıştıracağım. Kremamızı ocağımıza aldık. Kalınlaşana kadar çırpıyoruz. Kremamız oldu. Bir ayrı kaba aldım. Streçleyeceğim. Üzerine dolaba koyacağım. Bir yarım saat kadar bekleteceğim. Hemen streçleyelim. Şöyle. Streçimiz kremaya yapışması gerekiyor mutlaka. Şöyle yapacağım. İçten şöyle değecek kremaya. Sıcak ama sıkıntı etmeyin. Şu şekilde olması lazım. Tamam, soğudu. Pastacı krema. Tamam, soğudu. Sıvı krema koydum içerisine. Karıştıracağım. Çikolatası için ganaj yapacağım ben. Ganaj kullanmayı tercih, tercih ediyorum. İsterseniz siz normal çikolata eritip yapabilirsiniz. Sıvı kremamı aldım ocağıma. Böyle kaynayana kadar bekleyeceğim ve çikolatalarımı da şöyle göstereyim. Bu çikolataları kullanacağım. İçerisine koyacağım. Sıvı kremamı birazcık böyle kaynamasını bekleyeceğim. Keklerim şöyle göstereyim. Marketten aldım normal kek. Elimle böyle ufalayacağım kekleri. İsterseniz siz bisküvi falan kullanabilirsiniz altına. Şöyle. Keklerimi kaselere koydum bu şekilde. Ve içerisine krema koyacağız. İçerisine kremamızı koyuyoruz. Bolca. Şöyle. Hepsini aynı şekilde yapacağız. Şöyle gösterelim. Kremamız böyle bu şekilde. Yaydırdım hepsine. Sütlü ganajımızı şöyle bol bol üzerine dökeceğim. Şöyle gösterelim. Bolca hepsine aynı şekilde koyacağım. Son hali bu şekilde. Çikolatasını yaydım. Üzerine de çikolata rendeledim. Bu şekilde oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.